Atatürk camileri ahır yaptı mı? Bu soru mutlaka ama mutlaka bir yerlerden kulağınıza gelmiştir. Şimdi ben size bir tarihçi olarak bu iddianın doğru olup olmadığını belgeleriyle birlikte anlatacağım. Size tam olarak 10 adet arşiv belgesi göstereceğim. Öyle ki bu videoyu izledikten sonra bir daha böyle bir yalana asla inanmayacaksınız. Bu sebepten sizden bir isteğim var. Bu videonun daha çok kişiye ulaşması için beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca videoyu tanıdığınız kimselere de atabilirsiniz. Çünkü bu video Atatürk'ün camileri ahır yaptığı iftirasını tamamen belgelerle ve bilimsel olarak çürütecek olan bir videodur. Dikkatle izlemenizi tavsiye ederim. Çoğu zaman belli gruplar tarafından dile getirilen camilerin ahır yapıldığı iddiası ilk defa İslamcı yazar Mehmet Şevket Eygi tarafından ortaya atıldı. İftiranın ortaya çıkma tarihi ise 1966. Yani o günden bugüne camiler ahır yapıldı iddiası halk arasında dolaşmakta. Atatürk'e atılan bir dünya iftiranın arasında herhalde en vicdansız ve ahlaksız olanlardan birisidir bu iddia. Ancak Eygi gibi iftiracılar size dümdüz yalan söylüyorlar. Sizi aldatıyorlar. Mesela camilerin ahır yapılmasına kaynak olarak 20 Nisan 1936 tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nin "Bu ne insafsızlık, Seferihisar'da tarihi bir cami ahır yapılmış" başlıklı haberini göstermiş. Şimdi bunu görünce çok normal olarak camilerin gerçekten ahır yapıldığını düşünebilirsiniz. Ancak bu yalancılar öyle şeytan, öyle kurnazdırlar ki tek ayak üzerinde 40 yalanı sizi yutturabilirler. Eygi'nin kaynak gösterdiği habere baktığımızda ne çıkıyor biliyor musunuz? Cami CHP döneminde değil, Yunan işgali döneminde ahır yapılmış. Biliyorsunuz Yunanlarla bir kurtuluş savaşı verdik ve Yunanlar Büyük Taarruz sonrası geri çekildikleri vakit çekildikleri güzergahta olan köyleri, camileri, onları bunları yakıp yıktılar. İşte bu esnada cami ahır haline getirilmiş. CHP döneminde ise koruma altına alınmış. Bakın sizi nasıl alçakça kandırdıklarını iyi dinleyin. Şimdi Atatürk'ün camileri ahır yaptırdığı iddiasının hangi tipler tarafından ortaya atıldığını gördünüz. Adam resmen dolandırıcı ya. Takdir sizin. Peki bu doğru mu? Yani camiler ahır yapıldı mı? Hayır, aksine Atatürk döneminde Yunan işgali esnasında yıkılan, yakılan camiler tespit edilerek onarılmıştır. Hem de fenni şartnameye uygun olarak onarılmıştır. Nasıl?
Bize diyorlar ki Atatürk camileri ahır yaptırmış. Biz bir bakıyoruz, bırakın ahır yaptırmayı, Atatürk camileri tamir ettirmiş. Bakın daha ülke yeni kurulmuşken 1923'te Atatürk şöyle söylüyor. Efendiler, geçen yıl içinde Vakıf Bakanlığı, dini yapılar ve hayır kurumlarının onarım ve inşaatında oldukça önemli bir çalışma yapmıştır. Yapılan onarım içinde ülkemizin çeşitli yerlerinde olmak üzere 126 cami ve mescit ile 31 medrese ve okul, 22 su yolu ve çeşme, 175 gelir getiren yer ile 26 hamam bulunmaktadır. İşte camileri yıktırdı, ahır yaptırdı denilen Atatürk daha Cumhuriyet'in ilk senesinde 126 camiyi tamir ettirmiş. Şimdi bu iftirayı atanların yüzü kızaracak mı? Hiç sanmıyorum. Ancak biz bunları onların yüzü kızarsın diye anlatmıyoruz. Siz gerçekleri öğrenin diye anlatıyoruz. Her neyse, şimdi biz belgelerimize geçelim. İlk belgemiz Sultanahmet Camii'nin tamirinin emaneten yapılması hakkında. Sonraki belgemizde Edirne'deki Üç Şerefeli Camii'nin kubbelerinin tamir edilmesi geçiyor. Üçüncü belgemizde 1931 yılında İstanbul Eyüp Camii'nin kurşun ve sıva tamiratının yapılması hakkında. Dördüncü belgemiz Neslişah Camii'nin emanet usulüyle tamir edilmesi. Beşinci belgemiz Zincirli Camii'nin tamir edilmesi hakkında. Sonraki belge Cedid Ali Paşa Camii ile Muradiye Camii'nin tamiratı ile ilgili. Yedinci belgede Mesih Paşa, Süleymaniye, Mahmut Paşa, Azapkapı, Sultan Selim ve Laleli Camii tamiratının tarihi kıymetini bozmayacak şekilde yaptırılmasıyla ilgili. Sonraki belgemiz Ahmet Paşa Camii'nin, 9. belgemiz Sokullu Camii'nin tamiri hakkında. Son belgemiz ise Üsküdar'daki Şemsi Paşa Camii'nin tamiratından bahsediyor. Evet, ne oldu? Yani ne oldu şimdi? Hani Atatürk camileri yakıp yıkıp ahır, depo, genel ev yapmıştı. Geçiniz. Demek ki neymiş? Atatürk'ün camileri ahır, depo, genel ev gibi yaptığı saçma sapan söylemler sadece bir yalandan ibaretmiş. Bunu da bugün tam 10 adet arşiv belgesi ortaya koyarak çürütmüş olduk. Dediğim gibi bu videoyu beğenip yorum yaparak arkadaşlarınıza, tanıdıklarınıza göndererek daha çok kişiye ulaşmasına vesile olursanız bu yalanları artık söylemeleri daha da zor bir hale gelmiş olur. Zamanla Atatürk'e atılan iftiraları daha önce olduğu gibi yine gelecekte de bu şekilde belgeleriyle birlikte çürütmeye, bu minvalde videolar çekmeye devam edeceğiz. Eğer bu şekilde içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız ve genel tarih açısından farklı videolara ulaşmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bugün anlatacağımız konu bu kadardı. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim.